Herkese selam 2023 YKS adayları. Artık 2022 yılının ilk ayını yarıladık. 11. sınıfın birinci dönemi bitti ve 15 günlük güzel bir ara dönem sizi bekliyor. Bu 15 günde neler yapacağız? Bu 15 günde neler yapmalısınız? Biz koçluğunu yaptığımız öğrencilerle 11. sınıfın bu ara döneminde neler yapacağız? Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. İlk etapta şu noktaya bir dikkat çekmek istiyorum. 11. sınıf konuları tyt konularına biraz benzemiyor. Biraz daha fazla dikkat etmeniz gerekiyor ve daha fazla çalışmanız gerektiriyor. Fakat 12. sınıf konuların bu şekilde sizi zorlamayacağını birkaç konu dışında çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. Eğer 11. sınıfın ilk konularının eksikleriniz varsa bunu eğer bu ara dönemde kapatırsanız TYT'den de çok fazla değil. Sadece tyt Türkçe ve matematik. Eğer hocam ben derece istiyorum, hedefim çok yüksek diyorsan arkadan tyt FKB'leri de birer ikişer konu döndürseniz çok da güzel olur aslında. Ama benim size şiddetle tavsiyem, eğer fizikte eksiğiniz varsa vektörleri, bağıl hareketi, Newton'u, yani geçmiş ilk dönem 11. sınıf fizik konularını ya da kimyada eksiğiniz varsa modern atom teorisinin gazları, sıvı çözeltileri ya da biyolojide eksiğiniz varsa sinir, endokrin, duyu organları gibi sistemleri alıp bir tekrar etmenizde fayda var. 11. sınıflara 2023 YKS adaylarına en önemli tavsiyem 11. sınıf konularının canını okuyun. Bakın biz 11. sınıfın Nisan'da, Mayıs'ında, Haziran'da başladığımız öğrencilerle 11. sınıfı yaz döneminde tamamen bitirdik. TYT'yi tamamen bitirdik. Sadece 12'ye geldiğimizde 12 kalmıştı. Hala 11'i bırakmadan arka taraftan devam ettiriyoruz. Mayıs ayında, Haziran ayında başladığımız 11. sınıf öğrencileriyle bile 11. sınıfın canına defalarca okuduk. 11. sınıf konularının defalarca üzerine çıktık. Vektörün bağıl hareketin, Newton'un atışlarının, elektriğin ya da sistemin üzerine defalarca bindik. Sizin daha arkanızda çok fazla konu kalmamışken, daha Ocak ayındayken arkada kalan 3-5 konuyu bence alın. Ve arka taraftan döndüreceğiniz iki temel ders olan Türkçe ve matematiği de mutlaka ekleyin. Bir de ek olarak mutlaka eklemeniz gereken ders bana kalırsa geometri. Bana kalırsa bu 15 gün içinde hedefiniz geometri adına üçgenler olsun. tyt matematikte temel konularla problemleri beraber götürebilirsin. Yok hocam benim problem çözme becerim zayıf diyorsan temel konulardan başla. Ya daha çok fazla vakit var. Ama çalışan öğrenciler için iyi bir zaman var. Bakın Eylül-Ekim ayına geldiğimizde eğer 11. sınıfınız eksikse, TYT'yi de arkadan toparlamadıysanız, arkadan almadıysanız, geometriye hiç başlamadıysanız Eylül-Ekim ayı sizin için biraz geç olacaktır. Hedefin eğer yüksekse, gerçekten bir şeyler yapmak istiyorsan aramak yerine icraata geç. Düşünmek yerine eyleme geç ve bir an önce başla. Bu 2 haftalık süreçte geldiğiniz yere kadar 11. sınıf konularınızı çıkarın ve yardırmaya başlayın. Tamam mı? Hadi bakalım. 2023 YKS adayları, vakit başlama vakti, vakit eyleme geçme vakti. Hadi bakalım hep birlikte yardırıyoruz.